Değerli izleyenler, saatlerimiz 11.35'e gösteriyor ve yeni bir kripto ekranından herkese merhaba diyoruz öncelikle. Bugün yine hem merak edilenleri hem de perde arkasında kalan detayları masaya yatıracağımız bir bölümdeyiz. Piyasalar hareketli, soru işaretleri de oldukça bol. Yatırımcılar için fırsatların ve risklerin aynı anda yükseldiği bu dönemeçte kripto dünyasının nabzını tutmaya çalışacağız hep birlikte. Konuğum sektörü yakından izleyen, gelişmeleri hem teknik hem de pratik boyutuyla çok iyi okuyabilen değerli bir isim Helin Çelik. Bugün Bitcoin'den Ethereum'a, altcoin'lerden yeni nesil projelere kadar kripto evreninde güncel ne varsa konuşmak için burada olacak. Hazırsanız hemen başlayalım. Kendisi ekranlarımıza geldi. Hoş geldiniz Helin Hanım.
Teşekkürler Büşra Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizler de iyi günler temennisinde bulunalım öncelikle. Şu anda Bitcoin tarafı 91.996 dolardan an itibariyle işlemlerine devam ediyor. Özellikle de son dönemde Bitcoin'in fiyat hareketlerine baktığımızda Helin Hanım, piyasanın asıl neyi fiyatladığını düşünme konusunda da yatırımcılar biraz tabii ki şüpheyle yaklaşıyor. Buradaki belirleyici unsur sizlerce daha çok global mi yoksa biraz daha kriptoya özgü dinamikler olarak mı şekillenir?
Aslında son düzlükte piyasanın girmiş olduğu fiyatlama tamamen global ölçekte karşımıza çıkan meseleler, özellikle ABD tarafında ortaya konulan gümrük politikası ve ticaret belirsizliklerin yükselmesinden kaynaklı bir satış baskısı yaşadığımız bir döneme geçiş yapmamızdan kaynaklanıyordu. Şimdi sürece baktığımız zaman bu gümrük politikasının yaratmış olduğu etki hala devam ediyor. Evet, Trump 90 günlük bir mola verdi genel anlamda baktığımız zaman ama Çin tarafı hala belirsiz. Hafta içerisinde Çin'le uzlaşmayı, anlaşmayı ve müzakere etmeyi umduğunu dile getirdi. Ancak müzakere detayları belli değil. Bugün de hatta yani yakın bir zamanda Çin tarafından herhangi bir müzakerenin olmadığını, ABD ve Çin arasında bir görüşmenin başlamadığını, eğer uzlaşmak istiyorsa atılan geri adım, yani atılan adımların geri çekilmesi gerektiğini dile getirdi Çin. Çin Ticaret Bakanı Sözcüsü en azından yapmış olduğu açıklamalarla iki taraf arasında herhangi bir görüşme olmadığını doğrulamış oldu. Tabii bu gün içerisinde bir miktar satış baskısı yarattı ama bu haftanın ekseninde gümrük politikaları ya da Çin-ABD ekseni dışında farklı fiyatlamalar da vardı. Özellikle ABD'nin kendi ülkesi içerisinde Powell ve Trump arasındaki gerilim piyasalarda oldukça hareketli zamanlar yarattı. Özellikle ABD varlıklarından çıkışlar yaşandığını ve kripto para piyasasında da primli bir geçiş süreci gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Özellikle son 3 gündür spot Bitcoin ETF'lerine olan giriş arttı. Hatta dün 916 milyon dolarlık bir giriş var. Bir önceki gün ise spot Bitcoin ETF'ine yaklaşık olarak 936 milyon dolarlık net giriş yaşandı. Çok uzun zamandır Biz çıkış serisi yaşıyorduk ETF'lerde ancak nette artıda kapatmayı başardık. En azından son 2 gündür hacim oldukça yüksekti. Diğer taraftan borsalardaki Bitcoin rezervinde de yine son 2 gündür iyi bir çıkış yaşanıyordu. Bugün bir miktar giriş var. Ancak bu haftanın geneline baktığımız zaman rezerv sayısında bir azalma olduğunu ve satış baskısı oranının da azaldığını söyleyebiliriz ama bittiğini söyleyemeyiz. Çünkü Çin-ABD arasındaki gerilim, anlaşmazlık ve belirsizlik devam ediyor. Ve bu ticari belirsizlik ekseninde de hem enflasyona ilişkin soru işaretleri var. Bir faiz indirimi döngüsüne girilecek mi, girilmeyecek mi? Bu belirsizliğini koruyor. Trump'ın hafta içerisinde yaptığı açıklamalardan yani Powell'a yönelttiği bazı ithamlar vardı. Bay geç kalan dedi ve böyle giderse, faizler bu kadar yüksek kalmaya devam ederse resesyonun kapıda olduğunu söyledi. Zaten resesyonun kapıda olduğunu dile getirmesi, Powell'ı acaba görevinden alacak mı endişeleriyle birlikte biz ABD varlıklarında sert bir baskı gördük. Bunu toparlamak için görevinden almayacağını, Fed'in bağımsızlığı üzerinde durulması gerektiğini tekrar dile getirmesiyle piyasalar bir miktar rahat nefes almıştı ama bugün yine Çin-ABD arasındaki oluşan diyalogdan kaynaklı riskli varlıklarda biz bir baskılanma yaşandığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla süreç hala devam ediyor. Ticari belirsizliklerin ABD ekonomisi üzerinde ve faiz politikası üzerinde yarattığı etkiyi yatırımcı yakından izleyecek.
Peki şimdi Helin Hanım, kurumsal yatırımcıların piyasadaki ağırlığı arttıkça da nitekim aslında Bitcoin'in volatilitesi azaldı diye okumak mümkün mü? Yoksa riskler hala daha yine yüksek mi seyrediyor? Nasıl okumak lazım dersiniz?
Aslında biz Kasım ayından bu yana, hatta Eylül ayından bu yana Bitcoin'e geçişlerin hızlandığını gözlemliyoruz. Hem dediğiniz gibi kurumsal ilginin artması, bireysel yatırımcının Bitcoin'e geçiş sürecinin hızlanması, kısa vadeli yatırımcının kripto para birimlerini ve özellikle Bitcoin'i tercih etmesi piyasa tarafında, özellikle Bitcoin tarafında güzel bir hareket yakalamamıza sebep olmuştu ve altcoin'lerle kıyaslayacak olursak Bitcoin'deki oynaklığın daha az olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ama hali hazırda piyasaya yeni giren ve Bitcoin'in doğası gereği yapmış olduğu yüzdesel hareketlere alışkın olmayan yatırımcılar için hala çok yüksek. Yine incelediğimiz zaman döngüleri göz önünde bulundurduğumuz zaman kriz zamanlarından sonra, yani yaşanan sert satış baskısından sonra hızlı bir toparlanma sürecinin de başlayabileceğini dile getirmiştik. Bitcoin 109.000 seviyesinden 74.000 seviyelerine kadar geri çekilme süreci yaşadı. Biraz önce bahsettiğimiz tüm sebepler yüzünden. Ancak geldiğimiz noktada hafta içerisinde 94.000'in üzerini yeniden test edebildi. Ağırlıklı olarak V şeklinde giden bir toparlanma süreci var ama hala meseleler bitmediği için burada Belki şöyle söyleyebiliriz, işte dotcom kriziydi, 2008 küresel kriz, ardından yaşanan işte pandemi süreci ve sonraki toparlanma süreçlerine bakacak olursak hızlı bir toparlanma sürecine giriyoruz. Evet, ama bu birkaç şekilde gerçekleşiyor. Ya U şeklinde, ya V şeklinde, ya W şeklinde. Şu an itibariyle biz hala o geri alma sürecini tamamlamış değiliz. Dolayısıyla belki bir dip daha yapıp toparlayacak ya da buradan yoluna devam edecek. Bu kararın arkasında tamamen yatırımcının davranışı yatıyor. Halihazırda metriklere baktığımız zaman ilginin, alakanın yüksek olduğunu, bunun Bitcoin ekseninde döndüğünü söylemiştik. Spot ETF'lerdeki giriş evet fena değil şu an itibariyle, en azından toparlanma sürecini bekliyor. Günün en sıkıntılı haberi bana kalırsa Çin Ticaret Bakanı Sözcüsü'nün, Bakanlığı Sözcüsü'nün yapmış olduğu açıklamaydı. Müzakere yok, anlaşma yok, geri adım atılırsa belki gibi bir sonuç çıkıyor buradan. Yatırımcı bunu tabii bir miktar satıcılı karşılayacaktır. Zaten aşırı alım bölgesindeyiz, bir miktar gevşeyebiliriz. Bitcoin için önemli olan 90 binlerdeki kazanımlarımızı şu an itibariyle koruyabiliyor olmamız. Aksi takdirde biraz daha piyasa bizi bekletecek. Belki günlük grafikte 9 günlük hareketli ortalamayı kısa vadeli yatırım planı ve işlem detaylarında bakmak açısından kullanabilir yatırımcı.
Peki şimdi bu noktada aslında şunu da yönlendirmek istiyorum. Bitcoin artık sadece dijital altın olarak mı konumlanıyor? Yoksa para transferlerinde de kullanımı yeniden gündeme gelip daha da sıklaşacak mı yatırımcılar tarafından Helin Hanım?
Aslında Bitcoin'in kullanım amacı ve duruma göre değişkenlik göstermesi zaman içerisinde tabii farklı kollarda biz göreceğiz. Dijital altın statüsü hala masada duruyor. Son düzlükte evet Nasdaq'la S&P 500'de korelasyonu yüksekte. Şimdi bu hafta baktığımız zaman altınla birlikte Bitcoin yükseldi. Çünkü aslına bakacak olursak ABD varlıkları farklı bir kapsama girdi yatırımcı radarında.
Evet.
Süreç içerisinde transferlerde artış evet olabilir. Diğer taraftan Rusya'dan güzel bir haber var. Belki Rusya'nın yol açtığı, yani Rusya'nın bir kapı açtığı alandan geçiş yapılırsa Bitcoin'i çok daha farklı alanlarda görebiliriz. Ama ağırlıklı olarak blockchain teknolojisine de bakmamız lazım. Blockchain teknolojisi şu an dünya genelinde çok farklı sektörlerde, farklı amaçlar içerisinde kullanılıyor ve faydalı alanlar içerisinde tercih edilme oranı gitgide artıyor. Diğer taraftan Bitcoin hem bir yatırım aracı hem de aslında ödeme aracı olarak da karşımıza çıkıyor. Sadece bazı ülkelerde tercih kapsamında ya da regülasyon kapsamında biz farklı sonuçlar görüyoruz. Ama yayılacaktır. Yani hayatımızın her alanına zaten neredeyse girdi diyebiliriz. Hem blockchain teknolojisi hem Bitcoin'in ve diğer kripto para birimlerinin varlığı bir şekilde finansal teknolojilerin ön plana çıkmasıyla hayatımızın pek çok alanına girmeye devam ediyor. Bundan sonrası için de Yani bu çok göz ardı edemeyeceğimiz bir pozisyonda, göz ardı edemeyeceğimiz bir durumda konumlanacaktır.
Şimdi tabii burada Bitcoin özelinde konuşmak istiyorum. Altcoin'ler cephesine birazdan bir parantez açacağız. Fakat Bitcoin'in piyasadaki ağırlığı ne zaman diğer coin'lerin önüne geçiyor diye bir soru yönlendirmek istiyorum. Biraz daha ayrıştırılmış bir şekilde. Çünkü dominans bu kadar yüksekken altcoin'lerde fırsat bulmak mümkün mü diye de akıllara geliyor nitekim yatırımcılar tarafından.
Dominans bu kadar yüksekken altcoin rallisinden bahsetmemiz mümkün değil. Çünkü şöyle düşünelim. Özellikle bu hafta yatırımcı ilgisinin artık biraz daha kaçış noktasında karşısına çıkan ürünlere baktığımız zaman altın vardı, Bitcoin vardı. İkisi de güzel bir hareket yaptı. Ve Bitcoin dominansı %64'ün üzerine tırmandı. Geçtiğimiz haftalarda %62'leri, 63'leri görüyorduk ama artan bu seri devam ediyor. Gerileme eğilimi söz konusu değil. Doğal olarak %64'ün dışında kalan payı diğer altcoin'ler ağırlığına göre arasında paylaşıyor. Hal böyle olunca genel bir yükselişten söz etmemiz mümkün değil. Çünkü fon akışı Bitcoin'den altcoin'lere oldukça yavaş. Yeni fon girişleri de yavaş. Zaten riskli bir durum içerisindeyiz. Ticari belirsizliklerin olduğu, küresel bir sıkışmanın olduğu, ekonomik dengelerin değiştiği, dönüştüğü bir süreçteyiz. Farklı bir çağa, farklı bir döneme adım atmış durumdayız. Dolayısıyla altcoin'lerin tercih edilme oranı bir hayli azalmış vaziyette. Özellikle kişi ya da kurum bazlı çıkartılan altcoin'lere karşı ben oldukça temkinli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Global ölçekte faaliyet gösteren borsaların aksiyonlarına baktığımız zaman işte delist listelerine, arkasından yaşanan yüzdelik fiyat değişimlerini inceleyecek olursak yatırımcı bu alana çok fazla giriş yapmamalı diye düşünüyorum. Ama tabii herkesin risk algısı kendine diyelim. Risk algısı yüksekse yatırımcının bu alanlara giriş yapabiliyor. Yine altcoin'ler arasında eğer bir tercih yapıyorsak, burada işlem yapmak istiyorsak çok uzun vade, orta uzun vade düşünerek bilinmeyen kripto para birimlerine girilmesinden yana değilim. Ama şu olur, dominans bu kadar yüksekken zaten beklentisi olan bazı kripto para birimleri var. Majör altcoin'ler var. Majör altcoin'ler henüz hareketlerini yapmadılar, tamamlamadılar. Oldukça ucuz seviyelerde olduğunu söylememiz mümkün. Ve zaman içerisinde ABD'deki iyileşmeleri de göz önüne alacak olursak, Paul Atkins görevine başladı, yemin etti ve başlamış oldu. Gary Gensler'ın baskıcı dönemi sona erdi diye düşünülüyor. Yeni başkan 17 altcoin'i içeren bir sürece geçiş yaptı yine. Burada spot ETF'leri onaylamaya başladı. Hepsini belki %100 onaylamayacak, bazılarından düzenleme isteyecek, geçiş isteyecek olabilir. Ama oldukça ılımlı bir sürece geçiş yapıldığı düşünülüyor. Ve ABD merkezli kripto para birimleri ya da ABD'de popülaritesi yüksek olan kripto para birimlerinin ön planda olmaya devam edeceği bir sürece giriş yaptık ve bu böyle süre gelecek.
Dolayısıyla Bitcoin dominansı bu kadar yüksekken ve bazı altcoin'lerde de beklenti canlıyken belki portföye eklemeler yapılabilir ama bu ekleme noktasında biraz önce de dediğim gibi adı sanı ismi cismi belli olmayan ya da sırf birilerinin pazarladığı kripto para birimi diye her altcoin'e yatırım yapılmamasından yanayım. Çünkü sosyal medyada da çok fazla şey görüyoruz artık. Ya ev satıp, araba satıp bilinmeyen altcoin'lere çok yüksek meblağlarla yatırım yapan yatırımcılar var. Aman dikkat diyelim. Majörlerden en azından şaşmayalım. Altcoin'lere evet girmeyelim demiyorum. Tabii ki tercih edilebilir. Ama majörler ve beklentisi olan kripto para birimlerine giriş yaparsak eğer en azından riskli piyasa içerisinde riskimizi biraz daha minimize etmiş oluruz diyelim.
Evet, süreci temkinli bir şekilde yakından takip etmesi gerekiyor yatırımcıların bu noktada da Helin Hanım aslında gerekli uyarılarda da bulunmuş oldu nitekim fiyat hareketlerinin yanı sıra. Peki Ethereum tarafına dönüş sağlamak gerekirse Helin Hanım, son 5 dakika içerisindeyiz. 1731 dolardan geçen bir fiyat hareketiyle de an itibariyle karşı karşıyayız. Son dönemde öne çıkan gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz diye soracağım. Çünkü sizce Ethereum'un normal şartlarda temel hikayesi değişti mi diye yorumlamak lazım şu anki hikayeyi, mevcut konjektürü, yoksa akıllı kontrat platformu kimliğiyle yine yoluna devam ediyor şu anda Ethereum diyoruz. Eksi bölgede 3.73 eksi.
Önce tekniğinden başlayayım isterseniz Ethereum'un.
Evet. Tabii.
Daha önce EkoTürk ekranlarında da dile getirmiştim. 1810 1800 bant aralığı. Bu bant aralığı çok kritik demiştik. Dün burayı test ederek bir miktar geri çekildi ve hala düşen kanal içerisinde fiyatlanıyor. Düşen kanal içerisinde fiyatlanmaya devam ettiği sürece yükselişler kısıtlı kalacaktır. Çünkü burayı terk etmedi henüz. Ya kanal ortasını test ediyor, geri dönüyor ya da kanalın üst bandını ya da ara direncimizi test ederek geri çekiliyor. Bizim 1800'ü kırdıktan sonra gideceğimiz nokta 2000 olmalıydı. 2000'lerde ikinci kar realizasyonu dönemi dediğimiz o dönemi yaşayabilirdik ya da buradan pozitif ayrışarak artık 2300'lere doğru yelken açabilirdik. Ama şu an itibariyle yükseliş için yeterli momentumu yakalayamadı Ethereum. Aslına bakacak olursak iki tane önemli gelişme var temele baktığımız zaman. Bir tanesi Vitalik Buterin'in kendi görevinden, günlük görevlerinden istifa ederek daha fazla geliştirmeye odaklanacağı alana geçiş yapmasıydı. Bir diğeri de tabanda yapılacak olan değişiklik. Bunu basitçe anlatabilmek için hani çok detaya girmeyeceğim ama eğer bu değişikliği yapabilirlerse maliyetler, yani ağdaki maliyetler 100 kat daha azalmış olacak. Bu demek oluyor ki geliştiricinin maliyeti azalacak, transfer maliyetleri azalacak. Son dönemde kaybettiği ve ağ faaliyetlerinde o yaşadığı düşüşü hepsini geri alabilecek. Ama bu tarz haber akışlarına karşı Ethereum yatırımcısının yeni alım yapmak için birazcık Şeyi doldu diyelim. Yani sabrı doldu diyelim. Çünkü daha önce başarısız bir Pectra güncellemesi atlattı. Yıllardır bir konsensüs değişikliğiyle zaten mücadele ediyor. Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçmişti. Bu konsensüs değişikliğiyle birlikte bazı bozulmalar ya da istediğini yakalayamamalar, hala maliyetin yüksek olması gibi pek çok süreci atlatamamış vaziyetteydi. Yapılan güncellemeler ya da yükseltmeler de buna çok fazla çare bulamadı. Dolayısıyla bu tür haber akışları çok değerli ama yapılmadan çok fazla karşılık bulmayacak Ethereum'da. Geliştirici sayısı da azaldı, yatırımcı sayısı da azaldı. Daha yine bugün bir haber, bir kurumsal Ethereum'larını Solana ile takas etti mesela. Yani Ethereum yatırımcıları farklı alternatif altcoin arayışlarını hala devam ettiriyor. Geldiğimiz fiyat hareketine bakacak olursak, yıl içerisindeki performansını da değinecek olursak, kaybettiklerini geri alma çabası hala devam ediyor ve Ethereum Bitcoin grafiği tarihi dip seviyelerde, yani yılların en düşük seviyelerinde yer alıyor. Bitcoin karşısında oldukça kötü bir performans sergiliyor. Diğer altcoin'ler de evet görece öyle. Çünkü bu dönemin yıldızı Bitcoin'de ama kan kaybı konusunda bakacak olursak Ethereum'da listenin ilk sıralarına yazılır.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili bir isimsiniz bizler için, uzman bir isimsiniz Helin Çelik.
Ben teşekkür ederim. Siz de öyle. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi günler diliyoruz. Evet değerli izleyenler.